iki bin on sekiz yılında kendi babamın kanser hastalığı sonucunda tedavi sürecindeki bağışıklık sisteminin çökmesinden dolayı alternatif ürünlere yöneldim. Alternatif ürünlerden karamürver ve aronyanın antioksidan değerinin yüksek olduğunu ve bitkinin bağışıklığı güçlendirdiğini, hücre duvarında yenileme çalışmaları yaptığını bilimsel çalışmalarla araştırmalarım sonucu elde ettim. Yaklaşık iki bin fidanla başladım. Şu an dördüncü yılında meyvelerim. Yaklaşık olarak da bir üç ton civarı bu, bu tarla için konuşuyorum. Yani beş dönüm yerde iki bin fidanda yaklaşık bir üç ton civarı bir meyve beklentim var. Meyvenin sadece e, antioksidan değeri değil, anti-aging özelliği çok. Yani cilt bakımında, e, bunun yanında e, özellikle çocukların e, yani bağışıklığını arttırmada, kalp tansiyon hastalarında. Benim zamanımda zaten Türkiye ve dünya açısından aslına bakarsanız tıbbi özelliği gerçekten çok yüksek ve şu anda yaklaşık iki yıldan beri de satışını yapıyorum. Satışını yaptığım insanların yüzde doksan dokuzundan olumlu sonuç alıyorum ve gerçekten fayda gördüklerini söylüyorlar, belirtiyorlar bizlere. Bizim üretimimiz tamamen organiktir. Analiz sonuçları, laboratuvar sonuçları tertemiz çıkmaktadır. Bazı sanayi sektörleri, ilaç sektörleri gibi çalışmalarımız devam ediyor. Kendi üretimlerimiz de devam ediyor. İnsanlara tavsiye ederim. Yani pazarını kendiniz oluşturamadığınız takdirde e, biraz sıkıntı yaşayabilirler ilk dönemlerde. Ama daha sonrasında dediğim gibi Türkiye için ve bir veli nimet olarak görüyorum. Çünkü verimlilik, dediğim gibi Karadeniz bölgesini özellikle fındığa çok alternatif olabileceğini düşündüğüm bir meyvedir.
Hedefim yurt dışı. Yurt dışı özellikle Avrupa değil. Avrupa'da zaten bu meyveden yeterince var. Körfez ülkeleri, yani sıcak iklimde olan, ekvator çizgisinde olan ülkelerde bu yetişmiyor. Dışarıdan tedarik etmek, yani bunu ülkemizin ihracatı açısından olumlu buluyorum. Yani gelir sağlayacağını, yüksek meblağlara ulaşacağını düşünüyorum. Yani kemiklerine kadar yayılmıştı. Bu meyveyi ben kullandırmaya başladıktan sonra yaklaşık iki yıla yakın çok sağlıklı bir şekilde yaşadı. İki sefer e, kemoterapi aldırmadım yani. Yani kemoterapi değil, take işlemi yaptılar. Take işleminde kemoterapi ilacını direkt hastalıklı bölgelere enjeksiyon sistemiyle veriyorlardı. Ee, çok çabuk toparladı babam. Yani normal damar yoluyla, ilaç yoluyla alanlar daha geç şey yaparken babam çok çabuk kavradı, şey yaptı. Direnci kuvvetli geldi. Doktor hatta bana dedi, yani siz ne yediriyorsunuz, ne içiyorsunuz? Hatta doktora falan da şey yaptım, götürdüm. Onkoloji doktorum, tıbbi onkoloji doktorumuza. İşte safra yollarına sıçramıştı. Safra yollarında hiçbir müdahale yapamıyorlar zaten. Vücutta zehirleme yapıyor çünkü tıkanıyor, kılcal damarlara hiçbir müdahale yapamıyorlar. Kılcal damarlar tıkanınca vücutta zehirleme yaptığından dolayı. Yapalama sokamıyorum buraya. Babam iki yıl çok sağlıklıydı. Çok yani dirayetliydi ki safra yollarına sıçrayana kadar.